Ehl-i Sünnet'in Reisi İmâm-ı Âzam rahmetullahi aleyh. İmâm-ı Âzam yalnız hükümlerin füruğunda, yani İslam hukukunun ameli tatbiki bölümünde değil, selamete ermemiz için itikat ve amel konusunda da kendisine uyacağımız en büyük imamımızdır. Onun ehl-i sünnet itikadını da herkesten önce düzenleyip temellendirdiği ve bu yolda eserler verdiği yukarıda belirtilmiştir. Kelam meseleleri sınırlı ve sayılı olduğu için çok fazla ihtilaf götürmemesi ve itikatta muhalif olanlara üstünlük sağlamanın ve onları susturmanın kendisine çok kolay görünmesi sebebiyle çalışmalarını fıkha kaydırmıştır. Çünkü burada meseleler çok geniş ve ihtilaflar pek fazla ve bunların öğrenilmesi her ilimden daha zordur. Fıkhın daha iyi araştırılması ve kolaylaştırılması için çalışmalarını bu alanda yoğunlaştırarak en üst düzeye ulaştırmıştır. Böylece fıkıh ilmi adeta pişmiş ve hazır hale gelmiş, kapağı açılıp yenilmeye hazır nefis bir yemek haline gelmiştir. İmâm-ı Âzam rahmetullahi aleyh, hadis çeşitlerini dahi bilmeden ve asıl anlatılmak isteneni anlamadan hüküm çıkarmak için ortaya çıkanların zayıf sözlerini çürütmüş, yaşanan ve olması muhtemel olayların dini hükümlerini doğru olarak ortaya koymuş, fıkıh terimlerini belirleyerek fıkhi meseleleri bugün üzerinde bulunduğu düzenli şekilde tespit etmiştir. Fıkıh terimlerini ortaya koyup yazma ve meseleleri hakkıyla açıklayıp tasvir etme meziyetini kazandıkları gibi, kelam usulü ve fıkhi meseleleri ilk önce tertip ve tedvin etmekte onun güzel hasletlerindendir. Fıkhi meselelerin her biri hakkında talebeleri ve arkadaşlarıyla ilmi tartışmalar yaptıktan ve ileri sürülen görüşleri dinleyip, olayların şüpheleri giderildikten sonra karar kılınan ve gerçekliği anlaşılan meseleler, İmâm-ı Azam'ın emriyle ilgili yere konuldu. Bu yöntemle fıkıh ilminin tedvini tamamlandı. Yusuf el-Heytemi, İmâm-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin hayatından Rabbani esintiler. Sayfa 31-35, 12 Mart Mevlana Takvimi.